Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda daha beraberiz. Malum havalar soğumaya başladı. Kuşlar tüyden çıkmak üzere son zamanları. Bugün kendim bir karışık yaptırdım. Şöyle çekirdek, mısır, ondan sonra elenmiş buğday, daha sonra hamdane dedikleri pirincin dövülmemiş hali. Sonra şimdi bayağı çeşit var. Bezelye artı karışık yem. İçinde karışık yem, muhabbet yemi falan da var ufak. Ondan sonra aktarı. Yani hemen hemen içinde 12-13 çeşit yem var. Şöyle. Bunlarla kuşlarımıza bir takviye yapacağız. Kışa daha iyi girsinler. Tüylerini düzgün dizsinler diye. Ve gördüğünüz gibi bakıcılara da onlara da hep aynı yemi veriyoruz. İnşallah güzel bir sezon geçiririz. Köpekler de devriyede. Burada da yine aynı. Şöyle yemlikte de yemliğe bakalım. Yatıyor. Maşallah tüyden çıkmakta olanlar, çıkacak olanlar hepsi bir arada. Şöyle yemi iştahla yemelerini de çekelim. Dişiler yatıyor. Erkekler de aşağı indi. Onlar da yer geri çıkarlar. Sularına yine vitamin takviyesi yapacağız. Probiyotik girmiştim. Şimdi vitamin gireceğim.
Bu arada daha önce de antibiyotik girdim. Kuşlar kırgınlığı böyle geçmiş oldu. Yiyen de inşallah yavrularına kusuyor. Orada bir tane Arabımız var. Babası gitti hemen oraya. Bunlar da neyin peşinde onu da anlayamadım. Şöyle telin arasında göstereceğim. Şöyle çekeyim. Odakladı. Kümesin içinde böyle ara ara çekeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha kümes temizleyeli bir hafta olmadı. Bu hale geldi. Bizler de yapmamız gereken en önemli şey kümeslerimize iyi bakmak, temiz tutmak. Orada da görünmüyor ama şöyle flaşı yakayım. Maşallah kocaman olmuş. Şöyle bir daha çekeyim flaşı açmışken. Tabii ki bir de şöyle flaş açmışken çekeyim diyeceğim de. Kimi kafa tüyünde. Şu kuşumuz ayağında vur var. Geçiyor. Yeniden devam ediyor. Temizliyoruz. Bir türlü tamamen bitmedi. Şu ikisi de eş oldu demek ki yan yana olduklarına göre.
Postalarımızda yumurta yapmasını bekliyoruz. Altına plastik yumurta süreceğim. Sonra da hünkârlar 2-3 gün yavruya kustuktan sonra bunların altına çekip büyüteceğim inşallah. Büyüttüreceğim. Nasip olursa. Neyse fazla rahatsız etmeyelim, hem de şu kuşların suyuna da vitamini gireyim. Bu videoda da bu kadar olsun arkadaşlar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.